İhtiyaçlarınızı ertelemeyin. İhtiyaç kredinizi 36 ay vadeyle garantiden alın, bir taksidini garanti ödesin, yükünüz hafiflesin. Bordrolu çalışıyorsanız 48 ay vadeyle alın, 2 taksidini garanti ödesin. 60 ay vadeyle alın, 3 taksidini garanti ödesin. Üstelik kefilsiz. Kısacası ilk kez sizin yerinize taksitleri kim ödüyor? E tabii ki garanti ödüyor.
Her şey güzel olacak, olacak.
Tek yol futbol.
Turkcell Süper Lig'de maç heyecanı başlıyor. Turkcell Süper Lig'de maç heyecanı devam edecek.
Diyorlarmış ki aferin derbiye. Yüksek kaliteyi ucuza satıyor diyorlarmış. 10 al 5 öde promosyonu da cabası diyorlarmış. Düşünüyorum da ucuza satanı mı alkışlamak lazım yoksa pahalıya satanı mı ıslıklamak lazım acaba?
Helal sana Ali!
Samuray 2, Samuray 3. 10 al, 5 öde. Derbiden.
Hadi hayırlı tıraşlar.
Tek yol futbol.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Şimdi Telsim faturalı hatlar için seç konuş dönemini başlatıyor. Sunulan avantajlardan ister birini, ister ikisini, ister hepsini seçip alışkanlıklarınıza göre kendi seç konuş tarifenizi oluşturabilirsiniz. Şimdi değişimi seçme zamanı. Telsim'le seçin, konuşun.
Spor yaparken terle sıvı ve mineral kaybedersiniz. Powerade'in sıvı, sodyum ve potasyum desteğiyle performansınızı uzun süre korursunuz. Durma, devam et. Powerade.
Takımınızda yabancı yıldızlar olmayabilir. Gazete ve televizyon sizden sıklıkla söz etmeyebilir. Çok fazla taraftarınız da olmayabilir. Ama çalışırsanız, çok çalışırsanız, altyapınız güçlüyse, kendinize güvenirseniz ve takım oyununa inanırsanız devlerin, yani dört büyüklerin korkulu rüyası olursunuz. Çünkü siz adı konulmamış olsa da beşinci büyüksünüzdür. Türkiye Akaryakıt Ligi'nde şimdi böyle bir takım var.
Western Union tüm Avrupa'dan Türkiye'deki 3000'in üzerinde hizmet noktasına paranızı güvenle yollar. Western Union'la para göndermek hem kolay hem hızlı.
Tüm heyecanı ve coşkusuyla Beko Basketbol Ligi. Yerinde duramayan lig.
Faturalarınız var. Peki ödemeye zamanınız var mı? Türkiye Finans'a bir otomatik ödeme talimatı verin. Hem faturanız ödensin hem kredi kartınıza 5 YTL'lik puan yüklensin. Türkiye Finans'a 3 talimat verin, kredi kartınıza 10 YTL'lik puan yüklensin. Kredi kartınız yoksa yine gelin. Size önce bir kredi kartı verelim. Türkiye Finans, bankamız hepimiz için.
Bir Michelin lastiği uzun ömrü sayesinde dünyanın çevresinde birden fazla tur atabilir. Ne zaman duracağını da iyi bilir. Ve size ilk kilometreden son kilometreye kadar alıştığınız yüksek performansı sunar.
Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Güvenliğiniz için 6 metre. Michelin Alpin kış lastikleri ıslak zeminlerde yaz lastiklerine göre 6 metre önce durur. Yeni Michelin Alpin şimdi Türkiye'de.
Straight, yoldan çıkarır.
Bunlar gibi bilimsel testlere göre Gillette Series tıraş jeli köpükten üstündür. Tıraş köpüğü sakalınızın arasında boşluklar bırakabilir. Oysa Gillette Series tıraş jeli sakalınızı tümüyle kaplar, daha kaygan ve rahat bir tıraş sunar. Kendiniz de deneyin. Gillette Series tıraş jeli.
Tek yol, futbol.
Yeni Renault Clio. Clio dinamik gücümüz.
Herkes iddia oynuyor. Acaba ben de mi oynasam ya?
Tedavisi tamamlandı.
İddia oyna, futbolu yaşa.
Intel Centrino Duo Mobil teknolojili Casper Nirvana. Dünyanın en iyi işlemcisiyle hayatınıza hız katın. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Şimdi bu iddiada ne kadar ikramiye kazanacağımı kendim belirliyorum değil mi? Hem böylece ikramiye de bölünmüyor.
Oyunun tek hakimi.
İddia oyna, ne kazanacağını sen belirle. İddia oyna, futbolu yaşa.
Hello? Oh, hello, just a minute, please.
Açmak ya da açmamak. Isırmak ya da ısırmamak. Uzatmak ya da uzatmamak. Coşmak ya da coşmamak.
Where's my Mac?
Olmak ya da olmamak. Stomak.
Lafı uzatma, makı uzat. Sütlü çikolata kaplı karamelli nugalı bar. Dünyanın çikolata ustası Lovell'dan.
Halka hizmet bizden, takdir devletimizden. Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın 4 yılda 5 kez ödüllendirdiği tek kuruluş olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Yuvanızın güvenliği için sektöründe öncü Milan Gaz ve Likit Gaz. Hayatınız bizim için değerlidir.
Tüm heyecanı ve coşkusuyla Beko Basketbol Ligi. Yerinde duramayan lig.
Coca-Cola maçın yıldızı milli heyecanı tribünde yaşamaya çağırıyor. Maçın yıldızını doğru tahmin eden 12 kişi istediği bir kişiyle birlikte Yunanistan-Türkiye maçını tribünden izliyor. Maçın yıldızı adayının ismini ve takımını aralarda boşluk bırakarak Turkcell 3045'e SMS'le gönder ya da Digital kumandanın OK tuşuna basarak seç, Yunanistan maçında milli takımı yalnız bırakma. Ayrıca orijinal milli takım forması ve futbol topu şeklinde mini buzdolabı kazanma şansı da Coca-Cola maçın yıldızında.
Tek yol futbol.
Yepyeni bir güç sana geliyor. Tüm kolaylıklar bu kartta. Akbank'ın yepyeni banka kartı. Neo'yla yepyeni bir bankacılık geldi. Akbank'ın yepyeni banka kartı. Ayrıcalıkları yanında getirdi. Akbank'ın yepyeni banka kartı. Banka kartının ilerisi Neo. Kolaylığın ve ayrıcalığın yeni dili o. Neo, size de, size de, size Neo.
Tek yol futbol.
Turkcell Süper Lig'de maç heyecanı devam ediyor.